Belediyelerde bile e, örgüt belediyelerdeki yetkisini bile kötüye kullandı. Dolayısıyla ortaya koyduğunuz şeyin e, gerçekliği yok diye itiraz etmeye çalışıyordum zaten.
Tabii tabii fikirlere de ayrıca fikirle karşılık veriyoruz.
Yani bir, bir şey yapacağız yani her, herkesin.
Vereceğiz de hepimiz, sizler de herkes kendi fikrini, hassasiyetini ortaya koyacak. Koyuyoruz da.
Yani bir defa burada P K K propagandası yapılıyor.
Yani P K K propagandasına kimse izin vermez.
Böyle bir şey lütfen Hulki Bey e, onu geri alın. Burada P K K propagandası yapılıyor. Siz de kuzu kuzu dinliyorsunuz. Çok yakışıksız bir ifade. Lütfen buna e, biraz daha özen gösterelim. Benim size çok büyük saygım var. E, lütfen bu saygıyı koruyalım karşılıklı. Burada hiç kimse P K K propagandası yapamaz. P K K demek şiddet demek, terör demek. Hiç kimseye ben burada şiddetin, terörün, adam öldürmenin propagandasını yaptırmam.
Güzel, bunları söylemeniz güzel.
Burada yaptırmadım bu zamana kadar. Bundan sonra da yaptırmam.
Söylüyor, yaptırmam
Bu
Biz de,
ama söylüyor Ahmet
akşam da yaptırmam.
biz de seyirci
Hakan.
Yarın da yaptırmam.
kalmayız, merak etmeyin.
Burada kimse de seyirci kalmaz.
Kalmaz.
Yaşar Hacı Salihoğlu konuştu.
Yani konuştuk.
Güzel, herkes,
Uzun uzun uzun.
Evet.
herkes karşı.
Hasan Basri Bey konuştu. Uzun uzun uzun.
Siz de konuş.
Altan Tan'a da döndük ne diyorsunuz diye sorduk. O da konuştu. Hayır sen yalan söylüyorsun sus bakayım mı diyeceğim ben konuğuma. Çağırmışım konuş diye çağırmışım. Şimdi sıra sizde, siz konuşacaksınız.
Yapsın o zaman P K K propagandası yapsın, sus demeyelim.
E ama böyle provokasyon kokan bir yaklaşım Biti, biter ya, devam ederiz merak etme.
Ne zaman konuşacağız? Saat on ikide bitmiyor mu program?
Sen de sıra konuşursun, konuşacaksın, konuşuyorsun. Yani kuzu kuzu dinliyorum diyorsun yani kuzu kuzu kimse dinlemiyor, konuşuyor lütfen.
Konuştum işte. Bak konuştum. Ahmet Hakan konuştum. Dinle.
E Şaban Bey de konuşmadı hiç.
Yani yet- ama yeter o kadar. İçimiz şişti yani bu propagandadan.
Programın başından beri hiç konuşmadı Şaban Sevinç.
Bu propagandadan içimiz şişti.
Şaban, ya propaganda, siz de konuştuğunuzda sizin söylediklerinizi de propaganda olarak algılayan ve içleri şişen insanlar olacaktır. Bu normal. İçimiz şişecektir.
Yanlış düşünürler.
Ama katlanacaksınız.
Ben bilgi veriyorum. Atatürk'le ilgili bilgi veriyorum. Yorum yapmıyorum. Arada çok fark var.
Ay, ya size sıra geldiğinde Atatürk'le ilgili söylersiniz. Atatürk'ü doğrudan hedef alan bir şey söylemedi ki beyefendi burada.
O kadar basit yani.
Ne dedi yani, Atatürk'e hakaret mi ettiniz?
Söyledi bin dokuz yüz otuz diyor.
Mevzu olmadı ki.
bin dokuz yüz otuz dedi.
E bin dokuz yüz otuz demek.
bin dokuz yüz otuz bir diyorum.
Ya söyledi bin dokuz yüz otuzda Kürt yok.
Sen hala kendini bin dokuz yüz otuzda zannediyorsun.
Ya, o.